Merhaba arkadaşlar.
Benim için, hala
Bugün sizlerle ne mi yapıyoruz? Bugün sizlerle Valorant takım ölüm maçı.
Allah hayat Bana çok sevmiyorum.
Çünkü zaman yok aga kingolar.
Evleniyorum.
Bak.
Nur bir de hamile kaldı.
Okey mi?
Ya artık abla.
Ben buraları bir keser.
Ya bu doğru.
Ee, evet arkadaşlar, bugün sizlerle Valorant'da takımlı ölüm maçı atacağız.
Ama güven araba arkasını biliyorsun.
Öf.
Haklı mı?
Oğlum televizyonda Haaland var ama.
Gidince Civan'la konuşacak ve artık ben her tuşa basıyorum. Bir tanesi de
Ananı Phoenix geldi. Arkadaşlar olduk.
Civan susması imkansız.
Ama bizde reis var.
Zamanı lazım.
Hani anladınız mı inci dostlar?
Zaman. Ve konuşacak, arsayı istiyor. Ben de diyeceğim ki öyle bir tane değil. Alacaksan hepsini alacaksın.
Bip, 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 bip.
Herif vekalet hayvan istediğini yapabilir.
Sağ. Ama canım yok. Hocam Ace gelir mi hocam?
Babanın oradan boşanmak istediğini biliyor muydun? Bir alakan var mı bu olayla?
Oy Ace geldi. Lan.
Nur'la nasıl tanıştılar?
Neon.
Serhat'la nasıl ayrıldılar? Nur ikisinin ortasına nasıl bomba gibi düşmüş haberin var mı?
Ben Neon'u yok edeceğim.
Anlattın mı? Sormadım ki.
Anlatır mısın?
Kanka araç çekmeyin ya. Ne bu? Tamam ben de geliyorum. Dur, ne var? Bana sabır ver. O perdeni var ya şimdi bak bir şeyler de.
Arsının sırlar vardır, mezara kadar gider. Ben nasıl Ferda'nın sırlarını saklıyorum?
Ver olsun ya. Bulduğu ver ya.
Ferda da benimkini saklayacak.
İyi de bu sırrın konusu benim. Benim söz hakkım yok mu?
Gel ben Neon. Bir şey de diyor geri zekalı.
Bitti mi? Bu kadar mı koruyacak beni? Ben senin yaptığını da çok iyi biliyorum.
Ananın arkadaşlar ben
Bu süt dökmüş kirli hali.
Arkadaş biz nasıl... Bu evdeki diğerlerinden hiçbir farkın yok bu konuda, biliyorsun değil mi? Ben en çok İpek'e üzülüyorum. Daha çok küçük o kız. Nasıl başa çıkacak bunlarla? Hı? İpek ne yapacak ya?
Biz koruyacağız onu. Abisi, ablası onu koruyacak. Her şeyden.
Bu gece her şey ortaya çıkacak. Sırrı kalmayacak.
ona da dönsem zaten Neon'un cübbeli kap.
Ben de çok üzücü. Kandırıldık.
Sakın, bak, sakın, sakın benimle acılarını yarıştırma.
Video bu kadar arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi bugünlük bu kadar.
Benim evliliğimi istediğin gibi.
Sonraki videolar gelir. on beş ay yarı tatilde çok fazla atabilirim.
Ne kadar güzel
Ya da boşver, görüşürüz ve Allah Allah derim beni. Valla klavye kafanızı vurur.